Merhabalar, ben Beyaz Emlak Gayrimenkul Yatırım Uzmanınız Esra Sabuncu. Bugün size Kuşadası Kadınlar Denizi bölgesinde çok özel bir portföyden bahsetmek istiyorum. Villamız 500 metrekare arsa içerisinde 220 metrekare kullanım alanına sahiptir. Villamız 4 oda 1 salondan oluşmaktadır. 28 metrekare özel yüzme havuzu, 110 metrekare kendine ait bahçesi mevcuttur. Villamızın giriş kısmında çok geniş bir salon, şık bir mutfak, bir adet yatak odası bulunmaktadır. İkinci katında ise 3 adet yatak odası, 2 ebeveyn banyosu mevcuttur. Villamız yerden ısıtma sistemiyle yaz kış yaşayabileceğiniz, akıllı ev sistemiyle her noktadan kontrol edebileceğiniz imkanlara sahiptir.
Bu özel portföy için benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.